Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Merge Tactic'ten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi hızlı bir şekilde ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk olarak savaş başlangıcı. Al şunu, al al al, hızlı al, hemen al. Bombacıyı çek. 2 yap. Koy bir daha bombacıyı. Oy, güzel oldu. Bekle, sıkıntı yok. Gel bakalım. Gel gel, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Koydu bombacı. Aldık bunu, aldık aldık aldık. Sıkıntı yok. Aldık. Hemen 3 yap bombayı. Koy goblini. Prensi koy. Sat. Oku çek. Bekle. Sıkıntı yok. Bekleyelim gene. Goblini az daha geri çek. Bakayım okçu ne tarafta? Dart goblini bu tarafta. Şöyle yapalım, bu daha iyi. Geldi. Evet. Şimdi Goblin hemen ölecek zaten. At bakayım bombayı. Fırlat. Çok çok iyisin. Bombacı vur lan. Sen de at. Kaç vuruyor? 218 vuruyor. 200 vuruyor. Aslansın aslansın. Şimdi bana bir tane cellat lazım. Cellat lazım. Şart. Kart ver. Valkür'e mi dönsek acaba? Valkür. Koy şunu şöyle yap. Şöyle olsa yine olmuyor bir şey. Hangisi daha yüksek? Eşit. Şartlar eşit. Göreceğiz bakalım şimdi. Gel bakalım kardeşim gel. At bombayı şuna. At kafasına bombayı. Harikasın. Bir tane daha at. Geliyorsun evet. Ömer lan Valkür. Şimdi kraliyeti mi alsam haydut'u mu alsam onu düşünüyorum. Ya da portal kombosuna mı gitsem? Kart vereceksin yine bana. Güzel. Al bunu. Çek mızraklıyı. Sat. Bunu yükselt. Ondan sonra koy şunu. Bunu koy. Çaktırmamak için. Okçu kraliçeyi perişan edeceğiz. Gel bakalım gel. Sıkıntı yok. Koy bakayım bunları. Savunma arkasına doğru sarktık.
Vur Valkür. Vur Valkür. Harikasın. Müthişsin. Güzel. Bir tanesi gitti şu an. O Ojik'le oynayalım. Ömer'le oynuyoruz. Ben bunu çaktırmadan sal. Şövalye 2 seviye. Uzaklık 2 seviye. Atıcı kombosuna gidelim. Satlan Valkyrie şunu 2'ye yükselt. Saat cellat 2 seviye. Oku satsak. Bir dakika şimdi değil. Çakmışlar lavuk. Tamam güzel. Adam savunmaya geçti ama hata yaptı. Vuruyor aslanım kraliyet. Vurduk. Of of of. Çok iyi vurdun. Altı şövalye. Bombacı şu an şov yapıyor. Kutusunu da koy. Bekle şimdi. Bu da gitti ve Andres Johnson'la tek tek kaldık. Şimdi benim kartları göstermemem gerekiyor buna. Bir de buna kart aldırmamam gerekiyor. Şart yani. Kart da yok ki, ben ne alacağım bunu? Şu okçuyu al buna. Okçuyu almasın diye aldım sırf. Almasın diye yaptım. Güzel. Bekleyelim şimdi. Böyle yapalım. Gel bakalım. Aslanım altı şövalye vur. Vur, uf uf uf, müthiş işte. İlk maç, ilk galibiyet geldi arkadaşlar. Müthiş güzel bir stratejiyle ilk maçımızı kazandık. Hemen hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Hemen alalım kartımızı. Bu ne verdi bakayım şunlara. Bu sefer kötü oldu gibi ya sanki. He? Bekleyelim bekleyelim, sıkıntı yok ya. Kart almadı bu. Şövalyeyle tek oynuyor şu an. Ne diyor? Bir sonraki her iksirde iki iksirde bir sonraki tur artı bir iksir kazanırız. Tamam, bunu aldık. Çok rahat oldu bu. Oku ver. Uzaklığı yükselt. Oku yükselt. Bunu yükselt. Bekle. Tamam, yine bekliyoruz. Hatta şunu koy. Şunu çek. Şöyle bir goblin kartı alalım ki oynamış olalım. Şöyle yap. Sen de şunu geriden at. Bir de mızrağı da koy şöyle. Geliyor şu anda.
Koyduk şimdi kartımızı. Bunu da koyduk. Kazandık. Sattık bunu da. Oo, Pekka verdi. Ne? Sat şunu 2'ye yükselt. Koy buraya. Koy buraya. Koyduk buraya. Pekka ile çok rahat bir şekilde aldım. Aldım şu anda. Şimdi bir tane kart ver bana, güzel bir kart. Bak onu almadım ama. Oo dur, güzel. Ne satmalıyım? Şunu sat. Goblin 3 yap. Şimdi Mega'yı al ama kullanma. Bekle. Ya da yok lan, kullanalım dur. Az kombosu yapalım. Gel. Gel gel, hiç sıkıntı yok, gel. Vur Goblin, vur aslanım. Ya sen bunu nasıl aldın şimdi ya? Vur şuna bir tane. Çok iyisin. Pekka sen de vur bir tane. Harika. Tek hakkı kaldı. Şimdi Mega'yı 2 yapalım. Yaptık. Ver bir Dart Goblin'i bana. Verdi. Çok iyi. İnternet çekmiyor lan. Ne oldu bana? Neyse. Oy, suikastçı yapmış bu çakal. Hiç görmedim var ya. Hiç görmedim. Burada kartım da yok. Geliyor bir de atıcı kombosu yapmış. Dart Goblin'e vuruyor. Vur aslanım, çok iyi vurdun. Patla. Pekka maalesef Pekka vursaydı altın şövalyeye belki kurtarma imkanımız vardı. Ama bir tane adam gitti şu anda. PKG ile oynayasaydım keşke ya. Bunun da kartları çok iyi şu an. Ben bak şimdi. Taktik değişikliğine gidiyoruz hemen hızlı bir şekilde. Hemen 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 hızlı bir şekilde. Bu şart yani. Şu an şart bu.
Okçu lazım. Mızraklı değil mi? Dur. Koy oku. Gelmedi. Neyse, sıkıntı yok. Oynuyoruz şu anda. Savunma yaptı hemen çakal. Ama savunma yapması fayda etmez. Çünkü aklımı kullanıp da bütün kartları satıp maçı kazandım. Yani ilk ikinciliği garantiledim. Çok iyi. Tamam, şimdi koy bunları bir daha. Sonucu rakibimizi bir inceleyelim. Atıcı kombosu var. Şu adamı bir çaktırmayalım. Dur. Şimdi çok farklı bir şey yapmam lazım benim. Çok farklı. Aşırı farklı olması lazım. Nasıl bir şey yapacağım ki ya? Barbar yap. Okçu. Koy şunu. Sat lan şunları. Gel buraya. Barbara koydum buraya. Tut şövalye. Tut onları. Tut şövalyeyi. Hadi oğlum tutarsınız. Yap savunmanı, yap savunmanı, yap savunmanı. Hadi oğlum. Hadi az daha da. Hadi şövalye vur. Vur şövalye. Şövalye lütfen ölme. Dur kartları çevir, çevir, çevir. Çevir kartları. Kazanacağız bunda. Adamsın. Son hakkı kaldı, son hakkı. Şimdi adam aklını kullanacak. Ben de aklımı kullanmak istiyorum. Sat şunları. Pekka. Dart ver. Dart 3 seviye. Çok iyi. Mega ver. Ah, Valkür ver, dur. Valkür 3 olsun. Rica ediyorum. Valkür 3 olsun. Dur. Sat şunu, çek Valkür'ü. Valkür lazım. Valkür acilinden Valkür lazım. Sat şunu. Ah, geldi Valkür. Çok iyisin. Böyle kazanırız bence. Böyle kazanırız. Valkür geldi. Dönüyor Valkür. Dönüyor Valkür. Dönüyor Valkür. Hadi oğlum vurdun mu şuna? Vurdun mu? Altı şövalye vurmasın. Aynen güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi oğlum savunun. Savunun aslanlarım. Savunun hadi. Haydi Valkür. Haydi Valkür alacağız. Dön Valkür. Dön bir kere daha. Yapma. Hayır. Yapma işte. Bu olmadı ya. Hayır. Ne koyacağım ki geriye daha? Kart kalmadı. Bu sefer tam tersini yapacağım. Tam tersini yapacağım bu sefer. Prenses ver bana. Uy, ne oldu lan? Bu da olur gerçi, dur. Bu da olur, bu da olur. Sıkıntı yoktur. Şövalyeyi sat. Mega da olur. Fark etmez yani. Koy. Şunu da koy. Sat bunu. Bütün taktikleri kullanıyorum şu an. Bütün taktikleri. Hepsini Deniyorum. Bu da son şansım artık. Şöyle yaptım. Mega hadi oğlum. Haydi Mega. Zıpla aslanım. Haydi çok iyi. Evet işte bu savunma. Evet. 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 İşte bu. İşte bu. İşte bu. Güzel bir taktikle bir maçı daha kazanıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza çok rahat bir şekilde kazandık. Hemen hızlı bir şekilde üçüncü maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maçımıza geldik. Bu sefer bana Goblin vermiş. Hemen sat bunu. Dart Goblin çek bir tane. Bekle şimdi. Sen gel lan buraya. Geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Dart Goblin'i vur aslanım. Güzel, bunu aldık. Çok rahat aldık bunu hem de. Şimdi hemen Dart Goblin'i 2'ye yükseltiyorum. Ondan sonra bana yine kart verecek bir tane verdi. Barbara koy. Oy. Dörtlü yapacağım. Dörtlü Goblin yapacağım. Gel bakalım. Bir kere onu deneyeceğim. Bu da suikastçı kombosuna gitmek istiyor ama gidemeyeceksin. Gel buraya. Gel buraya. Koymuş kartlarını. Patlat bir tane aslanım. Çok iyisin. Bir tane daha patlatır mısın şuna? Güzel. Çok iyisin. Vurun bunu da. Bunu da aldık. Çok rahat aldık. Şimdi hemen bana bir tane daha kart ver. Kart ver ki Goblin'i hatta şöyle yapalım. Dörtle. Bunu koy. Şövalye. Bunun 4 ha. Bir kere sadece 4 tutacağım. Niye? Çünkü ne diyordu burada? %60 şansla 3 veya 4 x'lik bir Goblin kazanırsın. Eğer Dart Goblin gelirse 3 yıldız olacak. Hemen. Hızlı bir şekilde. Oynuyoruz. Bu suikastçı mı oynuyor lan bu? Yok hayır. Tamamdır. Ama bunu kaybedeceğiz bence. Bilmiyorum. Altın Şövalye vurmasın son hamleyi. Vurmasın. Vurmasın. Vurursa kaybederiz zaten. Vur şunu en azından. En azından şunu vur. İksirim gitmesin. Dart Goblin'i yapma ya. Dart Goblin'i verdiği an 3 olacak. 3 yıldız olacak. Ver bakalım. Ne veriyorsun? Evet işte tam da bundan bahsetmiştim. Bombacı, dev iskelet, şövalye. Şunu sat, şunu koy, bunu koy. Bunu dur, şunu çek, şunu koy. Oku çek. Barbara koy, sat, bunu al, sat, sat. Bekle. Bunu alacağız şimdi. Bekle, şunu alacağız.
Prensesi alacaktım da bu suikasti görmemiştim ki yanlış oldu. Eyvah eyvah. Alt şövalye kaç kişi var şu an? 2 4 2 4 5, bir tane daha at, bir tane daha at, bir tane daha at, bir tane daha at. At şuna. 2 4 5. Son hakkım kalacak. Son hakkım kalacak. İyi. Sıkıntı yok. Son hakkım kalacak. Sonuncu olma ihtimalim yok. Bir de sonuncuyla oynuyorum şu an. Çok iyi. Bakayım buna. Bu da suikastçı oynuyor. Evet, Dart Goblin'i verdi. Şimdi bunları şöyle yapalım. İki seviye yükselt. Şunu sat. Okçu çek. Bunu koy. Bir daha koy. Pekka. Dart'ta bir işim yok artık. Sat bunu. Böyle tutacağız. Mecburuz. Suikast'a geldiler. Suikast'a geldiler ama biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Dart Goblin'i tut onu. Evet, güzel. Ama şunlardan bir tanesi elenseydi çok iyi olacaktı ama maalesef olmadı. Kimle oynayacağım şimdi? Soylu ile mi oynayacağım? Bunda ne var? Kanka sende de ama suyu şey var ki olmaz. 2 yükselt. Uzakta 2 yükselt. Kart da vermiyor ki. Kart da vermiyor. Vermiyor. Kart da vermiyor. Dev iskelet. Okçu 2 seviye. Şu an kart vermesi gerekiyor ki şey olsun. O şöyle önlerine korusun diye. Bakalım şuna. Oo yok. Kazanamayacağız. Çok zor yani, gitti. Gitti el. Arkadaşlar bunu kazanmam imkansızdı. Neyse, sağlık olsun. Ananı satayım, bu ne? Ay vurun lan şunu. Hadi oğlum yaparsınız. Vur lütfen. Ölme ölme. Hadi Dart Goblin lütfen. Rica ediyorum. Dart yapma, Dart yapma, Dart yapma. Üçüncü olduk. Bir tane daha tıklatsaydı olacaktı. Olmadı. Arkadaşlar 2 galibiyet 1 üçüncülükle kapattım. Güzel oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki Merge Tactic videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.